Bedenden kol, bacak ve başın ayrılmasının pek çok nedeni bulunur. Bunlardan biri taşımayı kolaylaştırmaktır. Çünkü ölü sertliği genellikle ölümden iki ila dört saat sonra başlar, altı ila on iki saatte tamamlanır. Bir diğeri kimliği gizlemektir ama pek işe yaramaz. Çünkü Panam Havayolu hostesi olan güzel karısını tavla zarı büyüklüğünde sayısız parçaya ayırmış ve nehir yatağına serpmiş pilot Richard Scraft bile yakalanmıştır. Bir yanığın ölüm öncesi mi yoksa sonrası mı oluştuğunu belirlemek her zaman kolay değildir. Yaradaki iltihabi değişiklikler ölmeden önce yandığını kanıtlar ama iltihap bulunmaması ölümden sonra yandığı ya da yakıldığını göstermez. Bir yangının içinde kalanlar sanıldığı gibi mutlaka yandığı için ölmez. Örneğin Solingen ve Berlin'deki Türklere yönelik kundaklamalarda hayatlarını kaybedenler otopsi sonuçlarına göre yanarak değil, dumandan zehirlenerek ölmüştür. Tanınmaz haldeki bir cesedin kimliklendirilmesi için parmak izi, dişler, röntgen filmleri ve D N A ile bir yere varılamadığında yeniden yüzlendirmeye başvurulur. Önce bir adli antropolog ölenin kalıntılarından yaşı, cinsiyeti, ırkının yanı sıra yüzün anatomisindeki farklılıkları, örneğin asimetriyi, kırık bir burnu ve eksik dişleri belirler. Bu bilgiler ışığında yüz anatomisini iyi bilen bir uzman tıpkı bir heykeltıraş gibi kafatasından yüzü yeniden şekillendirir. Ülkemizde yeniden yüzlendirme adli tıp uzmanı Doktor Sadi Çağdır ile başlamıştır. Bir fotoğraf bin söze bedeldir. Bir adli fotoğrafçı belirli kurallara bağlı kalarak havada, karada, hatta su altında deklanşöre basar. Her karede çürümüş, şişmiş, parçalanmış ölülerden başlayarak o anda görünen ya da daha sonra fotoğraf sayesinde fark edilecek olan bütün delilleri ölümsüzleştirir. Her birimiz aniden adalete katkı sunan bir fotoğrafçıya dönüşebiliriz. Karısı ve aşığını öldürmekle suçlanan Amerikalı ünlü sporcu O J Simpson, olay yerindeki izleri oluşturacak bir ayakkabısı bulunmadığını söylemiş ve ceza davasından beraat etmişti. Aslında yalan söylediği bir gazetecinin cinayetlerden çok önce çektiği fotoğrafla ortaya çıktı. İki kadın, iki erkek bir oldu. Genç adamı başına vurarak öldürdü. Tanınmasın diye yüzünü yaktı, parçaladı, poşetlere dağıttı, bavula doldurup ormana götürdü. Ardından kayıp diye polise başvurdu. Öldürücü darbeyi vuran kurbanın kardeşiydi üstelik. Ne o yaptı diyen oldu, ne de ben yaptım. Onları adalete teslim eden delillerdi. Çünkü her katil ve işbirlikçileri gibi onlar da hata yaptı. Hem de pek çok kez. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.